Ben EMASKE, bugün sizlerle beraber Wither kesiyoruz. Hop koyamadım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle konuşuyor. Benim taktiğim şu var. Ben kendimi saklarsam bu beni yormaz. Ben buradan kaçarım. Böyle bir oda yapmamın sebebi arkadaşlar şunu kısa kısa. Şöyle söyleyeyim, ben bazı denemelerimde şey Wither şey nasılsam ikide bir etraftan kaçıyordu. Ondan sonra her çok yükseğe çıkıyordu işte, benim çıkamayacağım bölgede, göremeyeceğim bölgelere kadar çıkıyordu. O yüzden böyle bir tasarım yapma kararı aldım. Aa, öleceksin Wither. Bu arada her şey netherite. Yoksa başka türlü kesemiyorum. Hop. Hadi Wither. Öl Wither. Kaçıyor ikide bir ya. Şu büyülü elma olmasa aslında arkadaşlar hiçbir şey yapamayım ben bunu. Hiçbir şekilde kesemem. Yani ejderhadan bile daha güçlü o kadar mı? Bu büyülü elma olmasa ben bu şeye Wither'ı hasar bile veremeyecektim yani, o kadar yani. Bu büyülü olmasa ben bunun dibine bile yaklaşamıyorum o kadar. Dibine yaklaşana kadar iki vuruşla öldürüyor beni. Hadi. Hop. Ok atacağım. Adam kılıçla ölmüyorsun, okla ölüyorsun. Hop. Aa, yenilenmem bitmiş, ölüyorum. Ah, ah. Ah. Ölüyorum. Çok sıkıntıdayım. İnanılmaz sıkıntı yerdeyim. Yarısına geldi canı. Hemen öldürüyorum. Hemen ölecek. Çok az kaldı. Dibindeyim. Dibindeyim Wither. Wither dibindeyim Wither. Wither. Wither dibindeyim. Öleceksin. Yarıya ineceğim Wither. Öldüreceğim seni Wither. Ya. Etrafımda kendi etrafımda Wither. Ne oluyor lan? İskeletler gönderdi. Aa, iskelet. Wither iskeletleri gönderdi. Allah üstüme falan atlıyor. Ne oluyor? Niye bu kadar güçlü? Kalkan var mı? Ah var. Tamam.
Öleceksin Wither. Öleceksin. Öleceksin Wither. Öleceksin Wither. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah neresi? Ya şu Wither, hayır bir de hasarı zehir level iki ya bir de. Sıfır falan da değil. Normal iki bir falan da değil yani. Zehir iki vuruyor. Öldü bu. Öldü. Öldürdüm Wither'ı. Wither öldü arkadaşlar. Wither öldü. Allah. Bu ne? Ne çıktı? Bir şey çıktı içinden. Nether yıldızı dört tane. Arkadaşlar bu bu kadar, bu video bu kadardı. Bunun gibi bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.